Tamam.
Sen de al.
Ne yapıyorsun Nisra?
Tamam.
Bayrakları mı asacaksın?
Evet.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarına merhaba de Nisra.
Merhaba.
Ne yapacağız biz şimdi?
Camı süsleyeceğiz.
Evet. 23 Nisan için camları süsleyeceğiz. Değil mi?
Bir tane daha keseyim. Dörtlü.
Evet. Şimdi hazırlık yapıyoruz şimdi.
Makas nerede? Dur. Dört bekle.
Evet.
Bir tane daha. Tamam. Şimdi bir tane daha keseceğiz. Şuradan. Ucuyla, ucuyla, ucuyla. Bak, tamam, makasın ucuyla. Tamam. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Nisra? Sen bana şöyle bantı tutuyorsun.
Tamam.
Dur, çok parmağını şey yapma, yapışmasın.
Ela bayrakları aldı. <laughs> Dur.
Tamam mı? Biraz açalım. Sen bana bak, sen bana bak. Tamam, bu bir. Sıkı tut. Bırakma. Bırakma. Şimdi şöyle bantlarımızı da hazırlayalım. Tamam mı?
Ay, çok güzel görünüyor bantlar.
Tamam.
Evet, bayraklar da çok güzel.
Tut bantın ucunu, bantın ucunu tut.
Resim de yaptı Nisra resimleri de.
Göstereyim.
Tamam.
Evet, onları da asacağız.
Şimdi.
Boyadı Nisra resimleri.
Bekle.
Şuraya gel.
Bu sene 23 Nisan'ı evde kutluyoruz.
Bana bir tane bant verebilir misin?
Vereyim. Ne bayrakları? Bayrakları aldın mı anne?
Bayraklar masanın üstünde. Sen babana yardım et.
Ay, ew, ew, kaçma ama.
Babana yardım et sen.
<laughs> Olmaz ama.
Ela.
Ela'yı da çek anne, kamera örtüsü. Nine, nine.
Ne oldu Ela?
<laughs> Disco, disco.
Bir tane daha bant alabilir miyim?
Ne yapıyoruz Ela? Ablanı çekiyoruz, babanı çekiyoruz.
Dedim.
Camları süslüyorlar.
Babana yardım ediyor musun?
Ediyorum.
Pek belli olmuyor.
<laughs> Ela'nın alamayacağı bir yerlere.
Evet, çok aşağıya yapmayacağız.
Baba şuraya kadar yapalım.
Yok, orada Ela yetişir.
Yetişmez diyor.
Yetişir aşkım, buraya kadar yetişiyor Ela.
Yetişmez.
Hem de çok yapmayacağız.
Ne?
Dur.
Şuraya kadar yapalım.
Tamam, buraları da süsleyeceğiz ama. Yeterse aşağıya yaparız, tamam mı?
Ben bant hazırlayayım.
Tamam.
Kısa yaptım bunu.
Tamam, önemli değil. Bir tane daha kes bana.
Yeter mi bu kadar?
Buraya koy ucunu.
Şu kadar mı?
Tamam. Çok kesme. Çok uzun olmasın. Tamam. Şimdi sen bu tarafa geç. Bu tarafa geç sen.
Tamam.
Sen bu tarafa geç. Yavaş.
Ela geldi arkadaşlar.
Sen gene kes bant. Tamam mı? Sen buraya bant hazırla.
Tamam baba.
Ela.
Ucunu kaybettim.
Abla ne yapıyor Ela?
Ucunu kaybettim.
Tamam, buluruz.
Çok güzel. Hemen şöyle.
23 Nisan Çocuk Bayramı'nı kim hediye etti size? Kim armağan?
Atatürk.
Atatürk, evet.
Kestin mi iki tane daha?
Güzel oluyor Nisra.
Kesemedim.
Ay, şimdiden güzel oluyor.
Ucunu kaybettim. Ney?
Bayraklar, süsleme.
Bakayım.
Güzel oluyor şimdiden. Gel uzaktan bak, gel uzaktan bak.
Sen babam
Bak oradan.
skor. Ela nereye yetişiyorsun? Anne bence buraya yetişmez.
Yok, oraya kadar yetişmez. Bir ilk önce bu tarafları bir süsleyelim.
Bence şuraya. <laughs> Yetişemiyor.
Çünkü oralara da şeylerim var Nisra.
Resimlerinde var ya.
Resimlerinde var ya, hepsine bayrak koyamayız.
Bir de diğer bu çubuklu bayrakların da var.
Evet, bir sürü bayrağımız
Nisra.
Baba ben geçebilir miyim?
var.
Çubuklu bayraklarını da göster.
Tabii. Yavaş. Dur. Dur.
Nisra, çubuklu bayraklarını gösterir misin? Evet, onlar da var.
Arkadaşlar Ela birini yırttı.
Evet, çubuktan çıkarttı bir tanesini. Ela'ya da verdik ama
Ne? Ana ne oldu?
<laughs> Ela şeyi aldı.
Yapar.
Lolopa aldı. <laughs>
<laughs>
O şu an sizin yanınıza gelemiyor ya, bayrakları saldıramıyor. O yüzden biraz mızmız.
Tamam vereyim.
Şimdi bunları nasıl yapalım? Bunları da
Evet öyle yapalım.
Evet.
Bir tane daha var ama. Onu da şuraya yapalım.
tamam. Dur.
Onu yapmasak da olur. O elinde kalsın.
Yapalım.
Çünkü 2 gün sonra 23 Nisan, 2 gün sonra onunla evet balkonlara çıkacağız.
Gene mi?
O da elinde olsun, onu da sallarsın.
Tamam.
Tamam mı? Bu sene 23 Nisan evde kutlanıyor. Çıkamıyoruz dışarı.
Dur. Bayrak
Malum koronavirüsten dolayı.
Anne ama o bayraktan getirecek misin? O bayrağı.
Ha, büyük bayrağımız var. Onu da balkona asacağız. İlk önce bunları yapalım.
Al baba. Korkuyor musun dışarıda?
Nisra gerçekten güzel oldu. Çok güzel oldu.
He.
Keselim biraz daha bant kes bana çırak.
Ben seçeceğim.
Yardım edeyim mi?
Elacık.
Tamam, sen tut.
Şuradan mı?
Dur bakalım.
Arkadaşlar böyle resimler yaptım.
Evet, resimlerini göster istiyorsan.
Böyle yaptım şimdi.
Boyama yaptı. Hazır resimlerimiz vardı.
Bunu da eski yapmıştık.
Evet. 23 Nisan için. Bir de bu var. Bunu da göster.
Ha.
Bunu da Nisra süsledi kendisi.
Bir tane daha yaptım ben. Böyle yaptım.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Dur elim.
Babam çok güzel yapıyor. Ya. Ama benim yetişemeyeceğim yerlere değil tabii ki. Ya.
Yetişemiyor musun?
Hayır.
Tamam, sen yetişemiyorsan Ela hiç yetişemez.
<laughs> Sadece buna dokunuyorum o kadar. Bir de buna dokunuyorum.
Evet.
Tamam, düşer düşer.
<laughs> Hala oyun bitirmedi.
Tam çok parmağını sürme, bozulmasın.
Boyadığın resimleri nasıl yapıştıracaksınız?
Nasıl yapıştıralım? Şimdi bu dünyayı böyle yapıştıralım.
Evet, ilk önce böyle içe doğru yapıştıralım.
Ama ben...
Sonra resim de çekeriz seninle.
Evet, sonra dışarıya.
Daha sonra dışarı doğru yapıştırırız. Dışarıdan da gözükür.
Zaten bir tane yapıştıracağım mesela düşmesin diye sonra tekrardan dışarıya çevireceğiz, tamam mı?
Evet.
Tamam.
Sonra bir de bu var.
Evet, onu da alta yapıştırabilirsiniz.
Ama Ela yetişir mi?
Yok, yetişemez.
Kaldıracağız aşkım.
Şuraya yetiş yapalım.
Oraya da yetişemez Nisra.
Tamam.
Zaten masayı bunun önüne koyarız. Değil mi?
Hı hı.
Tamam mı? Bu kadar.
Evet.
Bakayım uzaktan ben.
Evet çünkü aşağılara yapamayız. Ela çünkü şey yapar. Gel uzaktan bak sen de gel. Gel buradan bak.
Böyle çekilir misin
Senin de
Senin odana da yapıştırırız camına.
sen? Arkadaşlar bakın nasıl çeviriyorum.
Evet, süper yaptın.
Boynumda da çeviriyorum artık.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar boynumda öğrenemedim.
Evet, yavaş yavaş öğreniyoruz çünkü.
Ela arkadaşlar merhaba de.
O diyemez kendicim daha konuşamıyor.
Dedi ki.
Dedi mi? Evet, gülerek tepki verdi.
Ya çok güzel oldu. Ay, bu çok güzel olmuş. Ben yaptım.
Evet, gel bir gösterelim yakından. Evet, çok güzel.
Ya.
Her ülkeden çocuklar el ele. Yukarıdaki resmini de gösterelim.
Adım Yaşiki.
Evet.
Bunları da şuraya yapalım.
tamam, hepsini yapmayacağız zaten. Çok fazla çünkü.
Görünüyor tabii dışarıdan. Kardelen teyzene sonra söyleriz. Karşı camdan bakar nasıl görünüyor diye bize söyler.
Oradan resim çekip bize gönderebilir.
<laughs> Evet.
Nasıl? Tut bunun ucunu. Şöyle. Uçtan, uçtan, uçtan. Şunu bırak. Biraz bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Tamam. Dur.
Beğendin mi Nisra?
Beğendim.
Ben de beğendim. Çok güzel oldu.
Tamam, bırak.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ela neredesin?
Ela orada oyuncağıyla oynuyor.
<laughs> Ela, arkadaşlara el salladın mı?
Tamam mı?
Alkışlıyor musun?
Alkışlıyor mu? Alkış Ela, alkış.
Görüyor musun?
Bay bay Ela. Bay bay. Alkış yapıyor. Alkışlıyor sizi bak. Çok güzel oldu. Buradan da bakıp görebilirsiniz. Bir şöyle bir bakalım. Evet, çok güzel oldu.
Çeviremem.
Yukarıya da bir sıra atabiliriz.
Bence de atalım. Ne dersin?
Nereye yukarıya? Çok kalabalık olmasın. Bence böyle güzel oldu.
Yeterli bence.
Evet, diğer bayrakları senin odana da yaparız.
Evet.
Onları da senin odanın camına asarız.
Hepsini de harcama.
Evet.
Bizim büyük bayrağımızı
Yani biz bugün böyle süsledik. 2 gün sonra 23 Nisan. Güzel elbiselerimizi giyineceğiz. Bayrağımızı da alacağız. Balkonlarda 23 Nisan'ı kutlayacağız.
ben sallarım.
Değil mi? Hadi arkadaşların da bayramını kutlamak ister misin?
Bye bye.
Arkadaşların bayramını da kutla.
Peki 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Evet. Evet arkadaşlar, hepinizin 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ben yapıyorum.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bir bay bay yap Nisra. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.